Selamlar herkese, ben Özgür. Bildiğiniz gibi Steam'de Cadılar Bayramı indirimi başladı. Çığlık Festivali olarak geçiyor. Bununla ilgili zaten bir video hazırlamıştım. Fiyatların düşük olduğu oyunları ve hani daha bir tık daha az bilinen, aralarında popülerler de vardı elbette. Oyunları listelemiştim. O videoyu zaten şu anda hemen yukarıdan bir yerden ulaşabilirsiniz. Bu videoda şöyle bir şey oldu. Geçtiğimiz günlerde alışveriş yaparken bildiğiniz gibi Steam 20 Kasım'da TL'den dolara geçiyor ve oyunların fiyatı artacak anlamına geliyor bu. Ben de şöyle bir oyunlara bakayım, ucuz olanlardan alayım oynamadıklarım varsa diye bakarken 20 liranın altındaki oyunlara bakıyordum. Sonra dedim ki Steam'in geçtiğimiz aylarda çıkan yeni fiyat politikası sebebiyle dolara geçtiğimiz zaman, ya satışlarda dolara geçildiği zaman bu oyunlar 20 TL'nin altında çok büyük bir ihtimalle satılamayacak. Çünkü şu anda Steam'de bir oyun indirim döneminde değilse 1 dolardan daha düşük bir fiyata satılamıyor. Şu an 1 dolar dediğimizde ülkemizde 28 lira yapıyor ki sonrasında zaten yükselecek bildiğiniz gibi. O yüzden aslında bundan sonraki süreçte eğer bir oyun indirimde değilse 28 liradan ucuza, eğer indirimdeyse de 15 liradan ucuza bir oyun bulamayacağız. Tabi bu dolar yükseldikçe de buradaki fiyat artacak. O yüzden 20 liranın altına alabileceğiniz oyunları sizler için listeledim. Yaklaşık 30 tane oyun var listede. Tabii ki bu oyunlar yeni oyunlar değiller. Çünkü yeni oyunların fiyatı artık yüksek. Indie ve eski yapımlar var daha çok. İsterseniz hemen listemize başlayalım. İlk oyunumuz Her Story. Her Story popüler bir oyun, belki biliyorsunuzdur. Hemen burada da görmüş olduğunuz gibi gerçek görüntüleri izleyerek bir cinayeti çözmeye çalışıyorsunuz. Gerçek görüntülerden kastım yani oyuncuların oynadığı gerçek görüntüler, yoksa gerçekten de işlenmiş bir cinayet değil yani. Oradaki kasetleri izleyerek işte çeşitli ipuçları bularak cinayeti çözmeye çalışıyorsunuz. Bu tarz oyunları seviyorsanız gayet keyifli. Sıradaki oyunumuz Fez. Bu oyun şu anda indirimde değil, 18 TL'ye satılıyor ama Fez gerçekten de güzel bir bulmaca oyunu olduğunu söyleyebilirim. Bir platform bulmaca oyunu. Gerçekten sizi de zorlar yani, bundan da eminim. Şurada zaten hemen oynanış görüntüsünü görüyorsunuz. 18 liradan daha ucuza bu oyun sanmıyorum ki olsun. Zaten dediğim gibi indirime girmezse 1 dolardan daha ucuza satılamıyor. O yüzden eğer oynamadıysanız, bulmaca oyunu seviyorsanız mutlaka alın. Sıradaki oyunumuz Lost in Random. 2021 yılında çıkış yaptı. Electronic Arts oyunun yayıncılığını yapıyordu. Benim aslında ilk duyurulduğunda çok büyük beklentilerimin olduğu bir oyundu. Güzel bir macera oyunu geliyor gibi düşünmüştüm. Benim beklentim çok yüksek olduğu için benim beklentim açıkçası çok da karşılamadı. Ama yine de ortalamanın üzerinde en kötü ihtimalle ortalama diyebileceğimiz keyifli bir oyun. Bir macera oyunu seviyorsanız bence mutlaka bakmalısınız. Şu anda da fiyatı 21.99, yani 2 lira için beni kırmazsınız herhalde. 20 lira altı dedim ama 2 lira için herhalde beni kırmazsınız. Sıradaki oyunumuz da Abzu. Bu oyunda genelde insanlar Journey'den biliyor. Journey zamanında PlayStation'a çıkmış enteresan bir oyundu. Sadece aslında yürüdüğümüz, ya çölde böyle yürümekten ziyade uçtuğumuz bir oyundu ama gerçekten algı olarak çok farklı bir oyundu. O yüzden insanların beğenisini kazanmıştı. Bu da yine onun devamı değil tabii ki ama aynı geliştiricilerden gelen bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı şu anda 7.75. Eğer bu tarz böyle rahatlatıcı, keşfettiğiniz ama daha çok sadece tek bir tuşa basarak oynadığınız oyunları seviyorsanız tavsiye ederim. Sıradaki oyunumuz Far Changing Tides. Bu da atmosfer olarak kıyamet sonrası bir evrende geçiyor. Yine macera oyunu diyebileceğimiz bir oyun. Bu tarz oyunlarda zaten aslında hem işte bulmaca tarafı önemli oluyor. Bence bulmacaları gayet yeterliydi. Bir yandan da hikayesi, o atmosferi nasıl olduğu önemli. Duygusal bir hikayesi var. O yüzden seviyorsanız bu tarz şeyleri bence bakın, keyifli bir oyun. Evet, listemizin en kritik oyununa geldik. Weird West Definitive Edition.
Şimdi bu oyun enteresan bir oyun. 2022 yılında çıktı. Yine en yakın çıkış tarihli oyunlardan birisi ve fiyatı da 27 lira. Biraz benim söylediğimin aksine yüksek, 7 lira kadar. Bu oyun aslında bence ortalamanın böyle bir tık üzerinde keyifli bir oyun. Ama oynanışı benim için çok keyifliydi. Böyle rol yapma öğeleri de var içerisinde. Hikayesi de ortalama bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Ama oynanışı benim çok hoşuma gitmişti. O yüzden bir oynanış videosunu izleyin ki hatta şurada sanırım aynen demosu da var. Demosunu bir indirip isterseniz bakabilirsiniz şöyle bir yarım saat falan. Ondan sonra satın alabilirsiniz. Biraz riskli olabilir. Yani herkesin sevebileceği bir oyun değil. Sıradaki oyunlarımız Alan Wake ve Alan Wake's American Nightmare. Alan Wake'in yeni oyunu biliyorsunuz Alan Wake 2 geçtiğimiz günlerde çıkışını yaptı. Eğer Alan Wake 2'yi satın almadıysanız, hikayenin öncesini öğrenmek istiyorsanız gayet güzel bir fırsat. Toplamda bu paket 8 liraya satılıyor. İçinde neler var? Alan Wake'in ilk oyunu var. Sonrasında bir standalone DLC olarak çıkan Alan Wake's American Nightmare var. Alan Wake's American Nightmare biraz da böyle kısa bir şey aslında. Bir de çok farklı bir şey sunmuyor. Loop'a girmiş bir Alan Wake'i oynuyorsunuz. Oynanış süresi olarak kısa ama burada asıl önemli olan tabii ki Alan Wake. Alan Wake için de sadece 8 lira verilir. Bu yüzden kesinlikle tavsiye ettiğim oyunlardan. Sıradaki oyunumuz Blair Witch. Bloober Team'i biliyorsunuzdur. Son zamanlarda en çok korku oyunu geliştiren firma. Şu anda da hatta Silent Hill üzerinde çalışıyorlar. 2019 yılında çıkan oyunları Blair Witch şu anda 10 TL'ye satılıyor. Outlast tarzındaki korku oyunlarını seviyorsanız buna da mutlaka göz atın. Yine bir yürüme simülasyonu oyunuyla karşınızdayım. The Vanishing of Ethan Carter. Yürüme simülasyonu oyunları normalde çok sevmem ama bu oyunda hikaye keyifliydi ve bulmaca daha fazlaydı diyebilirim. Bir yandan dedektiflik yapıyordunuz. O yüzden benim de keyif aldığım bir oyun oldu. Hani yürüme simülasyonunu seviyorsanız mutlaka alın. Sevmiyorsanız da bence bir bakabilirsiniz. Çünkü ben de sevmem ama bu oyundan keyif almıştım. Fiyatı da 6 lira 20 kuruş, gerçekten hiçbir şey. Sıradaki oyunumuz Supraland. Bulmaca platform diyebileceğimiz böyle kendine has bir açık dünyası olan, bol bol bulmaca çözdüğünüz bir oyun. 11 liraya satılıyor bu da. Zamanında birkaç yayıncı uzun uzun bunu oynamıştı. Belki oradan biliyor olabilirsiniz. Fiyatı şu anda gayet uygun, satın alınabilir. En azından keyifli vakit geçirilir. Sıradaki oyunumuz Need for Speed Payback. Need for Speed serisini zaten biliyorsunuzdur. Need for Speed'in 2017 yılında çıkan oyunu Need for Speed Payback şu anda 20 liraya satılıyor. Anlatmayacağım, işte araba yarışı. Sıradaki oyunumuz Bright Memory Infinite. Bu oyunda FPS türünde bir oyun. Bol bol ateş ettiğiniz, bol bol aksiyona girdiğiniz bir yapım. Savaş kısımları bence gayet keyifli olmuş. Yani silah kullanması keyifli ama genel olarak çok da bir şey beklemeyin bu oyundan. Öyle üst düzey bir oyun kesinlikle değil ama eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. En azından güzel vakit geçirtiyor. Şu anda 19 liraya satılıyor. Bir de bu oyun galiba, hiç açıp da kontrol etmedim bu bilgiyi ama tek bir kişinin geliştirdiği o oyun galiba. Böyle şeyler söyleniyordu ama hiç de açıp kontrol etmedim. O yüzden böyle bilgi vermiyorum. Yanlış olabilir. Sıradaki oyunumuz Lego Marvel Super Heroes. Listeye mutlaka bir tane Lego oyunu koyacaktım. Benim en sevdiğim olan Marvel Heroes'u koydum. Marvel Super Heroes'u koydum. Neredeyse tüm Marvel karakterleri var oyunda. Hepsinin oynanışı aşağı yukarı birbirine benziyor ama keyifli yani. Şurada zaten ne kadar oynadığımı görüyorsunuz. 46 saat.
Deli gibi oynamışım. Niye bilmiyorum. Şu anda 7 liraya satılıyor. Bence en keyifli Lego oyunlarından birisi. O yüzden satın alınabilir. Ve geldik bence listedeki en güzel 3 oyundan bir tanesi Undertale. 2015 yılında Witcher 3'e rağmen, Bloodborne'a rağmen, Fallout'a rağmen kendinden bahsettirebilen, hatta bazı listelerde yılın en iyisi seçilen Undertale gerçekten de muazzam bir oyun. Müthiş bir hikayesi var. Oynanış anlamında da çok keyifli ve şu anda indirimsiz haliyle 18 liraya satılıyor. Zaten dediğim gibi dolara geçtikten sonra bu fiyatı bulmamız düşük ihtimal. Sıradaki oyunlar Inside ve Limbo. Paket halinde 17 yani 18 liraya satılıyor diyebiliriz. Inside ve Limbo'yu anlatmıyorum. Zaten bu indie janrasını başlatan oyunlardan biri Limbo. Sonrasında Inside'da aynı yapımcıların yeni oyunu. Eğer daha önce hiç oynamadıysanız mutlaka oynayın. Yani Limbo'yu o kadar çok yerde ücretsiz verdiler ki artık hani 17 liraya en azından almış olun. Sıradaki oyunlarımızda Batman Arkham Collection. Bu paketin içerisinde Batman'in Arkham serisi var. Origins hariç, Origins yok. Arkham Asylum, Arkham City ve Arkham Knight oyunları var. Toplamda 15 liraya satılıyor. Eğer oynamadıysanız mutlaka alın yani. Hani şu ana kadar yapılmış bence en güzel süper kahraman oyunlarından birisi. Hatta bence en iyisi. Belki Spider-Man 2 yarışabilir bu konuda. O yüzden mutlaka satın alın. Geldik yine çok popüler bir oyuna, The Forest. The Forest'ta bilmeyen yoktur ama varsa hemen kısaca özetleyeyim. Lost tarzında bir adaya düşüyorsunuz. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Adada da çok enteresan şeyler oluyor. Hayatta kalmaya çalışırken bir yandan da abuk subuk kişilerle uğraşıyorsunuz. Bazı teknik sıkıntıları var tabii eski oyunda olmasından dolayı. Ama bence hala oynanabilecek keyifli bir oyun. Sıradaki oyunumuz The Walking Dead Definitive Series. Bu oyunun içerisinde de Walking Dead'in ilk 4 sezonu bulunuyor. Zamanında bu işte yürüme simülasyonu yapısını ilk çıkartan oyunlardan birisiydi kendisi. O yüzden yani bu tarz şeyleri seviyorsanız bunun ilki ve en güzellerinden birisi. Mutlaka satın alın. 19 liraya satılıyor şu anda. Şimdi yine aslında yürüme simülasyonu değilmiş gibi gözüken ama öyle olan bir oyuna geldik. Hellblade. Bu oyunun da yenisi önümüzdeki yıllarda umarım Xbox için özel olarak çıkışını yapacak. Büyük ihtimalle o da bu oyuna çok benzeyecek oynanış anlamında. Ama ilk oyunun çok güzel yaptığı bir şey vardı. Psikolojik böyle delirtiyordu sizi. Nasıl delirttiğini bence eğer hiç oynamadıysanız girip oynayıp siz de benim gibi delirebilirsiniz. Diğer oynayan herkes gibi delirebilirsiniz. Gerçekten yani oynanış anlamında çok bir şey yok oyunda. Daha çok yürüyorsunuz ama psikolojik sıkıntıları çok iyi veriyor. Yani sadece karakter değil, siz de hissediyorsunuz. Fiyatı da şu anda 7 lira 35 kuruş. Ve geldik son oyunumuza, Inscryption. Bunu diğer videoda da önermiştim. Inscryption aslında bir kart oyunu ama bir yandan da korku oyunu. Ama çok acayip de bir hikayesi var. Çok enteresan bir oyun. Mutlaka oynayın. Şu anda fiyatı 25 lira. Dediğim gibi bu oyunun ben dolara geçtiğimiz zaman 2 dolar, 1 dolar gibi fiyatlara satılacağını sanmıyorum. Çünkü şu anda yurt dışında indirimli hali bile 10 dolara satılıyor. O yüzden hadi bizde de olsun 5 dolar. Çarpsan zaten 100 liranın üstüne satılacak bu oyun. Şu anda 25 lira, kesinlikle kaçırmayın. Ben Türkçe dil desteği yok diye biliyordum. En azından benim oynadığım dönemde yoktu. Öyle hatırlıyorum. Ama şu anda Türkçe dil desteği de gelmiş. O yüzden kesinlikle oynayın. Evet, ne yazık ki bu indirim bizim TL olarak kullanabileceğimiz son indirim olduğu için ekstra bir video daha çekmek istedim. 20 liranın altındaki oyunları sizlere gösterdim. Yani hepsi alınabilecek durumda değil tabii ki. Alınabilecek olanları sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.